Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bütün emelimiz Rabbimizin bizi erdemliler topluluğuna dahil etmesi olduğuna göre, Allah'a ve bize gelen gerçeğe niçin iman etmeyelim? Zenginlik, mal çokluğu ile değil, göz tokluğu iledir. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben yalnızca senin kulunum. Elimden geldiğince sana verdiğim kulluk sözü ve vaat ettiklerine ulaştıracak yol üzerindeyim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Selam ve dua ile.